on dördüncü Kutsi Hadis. Allah Teala buyuruyor: Ey insanoğlu! Çok mumlar vardır ki onların her birini rüzgar söndürmüştür. Nice ibadet edenler vardır ki bunları kendi nefislerini beğenmeleri bozmuştur. Nice zenginler vardır ki bunları mal çokluğu ifsad etmiştir. Nice fakirler vardır ki onları fakirlik yoldan çıkarmıştır. Nice sağlam yapılı kimseler vardır ki onları sağlık bozmuştur. Nice hastalar vardır ki onları hastalık yoldan çıkarmıştır. Nice alimler vardır ki onları ilim bozmuştur. İzzetim ve azametim hakkı için eğer ibadet eden ihtiyarlar, samimiyetle Allah'a itaat eden gençler, süt emen çocuklar ve otlayıp yayılan hayvanlar olmasaydı, üzerinizdeki göğü demir yaratırdım. Altınızdaki yeri de sert bir kaya ve toprağı da kül ederdim. Gökten de size bir damla su indirmezdim ve yeryüzünde de sizin için nebat bitirmezdim. Ve azabı üzerinize su döker gibi dökerdim. Ancak bu sayılanlar mevcut olunca gelmesi gereken musibetler de imkansız olmuştur. Kuvvet ve kudret ancak Yüce Allah'ındır.